Tutunamıyorum. Seni şimdiden o kadar çok özledim ki. Ben ne zaman içimdeki kelebekleri özgür bıraksam, aramızdaki hayat mesafesine karşı koysam, mutlaka yoluma bin engelden biri dikiliyor. Bunu bilmek acı olsa da belki ben senden daha çok sevdim. Karşılık bulsaydı sevgim, güneşi çıplak gözle izleyebilirdim. Huzurun saf kaynağı sesinken uzaklaştın. Kahrolacağımı bildiğin halde beni kendinden mahrum bıraktın. Bir veda ile bir ömür nasıl geçer demedin.
Bacası tütmeyen bu evde susalı uzun zaman oldu. Zamanında estim, gürledim de ne oldu? Yenilmeden yenik sayıldım çaprazlı yollarda. Rengi atmış eşyalarla dertleştim. Satır başlarım bile keşke diye başlayan nidalara dönüştü. Bir beni anlayan, konuşan sen vardın, sen de sustun. Sevgimi nefrete dönüştürürsen, unutmanın kolay olabileceğini nasıl düşündün? Hı. Tuğla üstüne tuğla, aramıza yine bir duvar ördün. Niyetin beni kendinden uzaklaştırmaksa, yemin olsun ki bu ters tepecek bir hamle. Bu yanlış bir çözüm.
Sen hissetmiyorsun ama gece lambanın ışığı ruhumu açığa vurduğunda sözlerin geliyor aklıma. Sonra yüzün, ara ara gizlemeye çalıştığın o hüzün. Etrafında ne kadar insan olursa olsun, gün geceye teslim olduğunda sen de benim kadar yalnızsın.
Yüzümden kendi vicdanına baktın mı? Ben yüzünden kendi vicdanıma baktım. İşte aynı buhran, aynı oda. Yine aynı masanın başında mürekkebim gözyaşı, matemim şiir oluyor sana. Direnmek diye bir şey varsa bu hayatta, ben de sana karşı, zamana karşı direniyorum. Bir uçurtmanın ipine bağladım umutlarımı. Sana ulaşır mı? Bilmiyorum. Söz konusu sen olunca Gardımı indiriyorum. Varsın ardından toplayayım bir bavul. Varsın peşine düşmüşken prangalasın beni bir yasavul. Sermemiş miydim önüne ömrümü ha? Kalbin bende mukadder dememiş miydim? Değeri yokmuş. Gördüğün gibi pul. Unutma ki sen de bir kulsun, ben de bir kul. Bir veda ile bu ömür nasıl geçer? Şu içinde bulunduğum karanlık kozadan beni gün yüzüne çıkarsan ne olur? Daha gözlerimden öpmeden tutuşturdun yüreğimi.
Sessizliğim çaresizlik, kabulün işareti değil. Sorsam belki vazgeçtim anlaşılmaktan, anlamaktan. Ama şunu bil ki bana beşinci mevsim gibi gelmiştin. Yokuştan düzlüğe inişimdin. Şimdi bu beden senden uzakta nefes alıp verdiğine mi şükretsin? Yoksa içi kan ağlarken bağrına sensizliği bastığına mı kahretsin? Sürer miydim umutlarımı yokuş yukarı, sensiz kalacağımı bilseydim? Elini vicdanına koy. Daha gözlerimden öpmeden tutuşturdun yüreğimi.
Daha gözlerimden öpmeden tutuşturdun yüreğimi.